Bugün çok farklı bir açılımla sizlerleyim. Tarot artı kolektif kahve falı bakacağız arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz hepiniz demek istiyorum öncelikle. Farklı bir içerik üretelim dedim. Hep böyle tarot üretiyoruz ama kahve falı üretmiyoruz. Mesela su falı da atmayı düşünüyorum sizler için. Bireysel kahve falı ve tarot için de bana ulaşabilirsiniz, İletişime geçebilirsiniz tabii ki. Bugün tabii ki bakacağız aklınızdaki kişi sana karşı ne durumda? Yani enerjileriniz, aranızdaki bağ ne durumda? Bir ona bakacağız. Niyetinizi alın, takipleyin. Yorum yapanlara niyetlidir. Bireysel bakım için de tabii ki ulaşabilirsiniz. Yorumlarda bu arada buluşalım. Hani yorumlara deyin aldım, kabul ettim vesaire diye enerji daha çabuk hızlansın, ilerlesin. Bu arada kahve falına devam edelim mi? Ne düşünüyorsunuz? Kahve falına devam etmek isterseniz tabii ki kahve falına atmaya çalışırım. Her açılımda böyle ufak bir kahve falı bakımı yapabiliriz. Şimdi öncelikle şu tarottan bir açayım. Sonra kahve falıyla birlikte yorumlayalım. Şimdi burada aklındaki kişiye baktığım zaman aslında yavaş bir dönüş enerjisi alıyorum. Yani yavaş yavaş bir sana adım atma şeylerine geçmiş. Yani adım atma ne derler, düşüncelerine geçmiş diyelim. Yani burada baktığımız zaman aslında öncesinde adım atmayı düşünmüyormuş ama bu aralar bir adım atma isteğiyle dolup taşmış. Burada sana gelmek istiyor aslında ama gelemediği bazı sıkıntılar da var. Yani bazı bağlılıkları var. Aranızda engeller olduğunu görüyorum. Hani sana gelmek istiyor, adım atmak istiyor ama ne yapacağını o da bilemiyor. Aranızda bayağı bir engel oluşmuş. Bayağı bir engel olduğunu görüyorum burada. Baktığım zaman şunu da söyleyebilirim aslında. Bu kişinin zaten başta sana karşı hisleri çok fazla varmış. Yani sana karşı böyle hisleri çok yoğun varmış. Sonrasında birileri doldurmuş olabilir, farklı düşünmeye başlamış olabilir. Böyle bir sıkılma, bunalma durumuna girmiş. Belki de çok fazla tartışma yaşamışsınızdır, anlaşamamışsınızdır. Burada bir tartışma, sıkılma durumuna girdiği için aslında uzaklaşmayı seçmiş, uzaklaşmayı tercih etmiş diyebiliriz. Ve şunu söylemek istiyorum. Aslında bu kişinin içinde artık hani bir yol ayrımına geldiğinin de farkında. Hani böyle belirsizliklerle gitmeyeceğinin farkında. Hani şu da olabilir bak. Sana bir adım atıyordur, sonra adım atıyordur, sonrasında tekrar hani gidiyordur, uzaklaşıyordur. Böyle dengesizlikleri de olabilir. Yani böyle dengesizlikleri de görünüyor. Bilgin olsun. Şimdi Bu videoyu biraz kısa tutmak istiyorum. Çünkü şu an bir işim var. Hani ona gidip geleceğim ama gene de videosuz bırakmak istemedim sizi tabii ki. Şimdi kahve falına geçeceğim. Kahve falından da bakacağım. Ona da bakalım. Sizi videosuz bırakmak istemedim. Lütfen emeğimin <laughs> karşılığını verin. Çünkü gerçekten çok arada derede bir bakım gerçekleştirmiş oluyorum. Şimdi burada baktığım zaman şunu da söyleyebilirim bak. Sen içini çok karartmışsın bu kişiyle alakalı. Yani bayağı bu kişiyle alakalı içini çok karartmışsın. Yani çok umutsuzsun, düşünüyorsun ama bu yolun sonu bir gelmiyor. Hani sürekli düşünüyorsun ama yolun sonunu, düşüncenin sonunu bir getiremiyorsun. Gece yatarken uykusuzluk problemi çekiyor olabilirsin. Sabah kalkarken geri onu düşünerek hani kalkıyor olabilirsin. Bir de burada şey gördüm ben açıkçası baktığım zaman, şunu da söyleyebilirim. Hesabına çok fazla bakıyor olabilirsin bu kişinin. Sende şöyle bir korku var. Acaba bu kişi başkasıyla birlikte mi, bir üçüncü kişiyle birlikte mi diye. Bu korku da senin içini yiyip bitiriyor, biliyor musun? Bayağı içini yiyip bitiren bir durumdasın. Ama şunu söyleyebilirim. Yakın zamanda dörtlü bir vadede aslında bu kişinin sana adımı görünüyor. Zaten bu kişi sana adım attığında senin rahatlayacağın bir durum da görünüyor. Yani bu kişi sana adım atacak, sonrasında sen zaten bir rahatlama dönemine gireceğini görüyorum ben burada. Bu rahatlama dönemi de seni zaten bayağı hani iyileştirecek. Aranızda bazı tartışmalar olabilir sana ilk adım attığında, fakat sonrasında bu tartışmalarınızın da biraz daha böyle hafifleyeceğini, yani tartışmalarınızın sonlanacağını görüyorum. Hatta tekrar bir ilişki başlangıcı da yapabilirsiniz. Burada çünkü bir başlangıcınız görünüyor. Burada baktığım zaman şunu da görüyorum aslında. Şunu da söyleyebilirim. İkinizden biri gözlük takıyor da olabilir veya göz problemi çekiyor da olabilir. Burada biraz daha böyle hafif göbekli, böyle kirli sakallı biri de görünüyor aslında. Esmer bir insan, bir erkek figürü görünüyor. Eğer dinleyen hani kişi erkekse kadın için de şunu söyleyebilirim. Siz de bu arada olabilirsiniz. Hani ikinizden birinin tipi de böyle olabilir. Hafif böyle balık etli, biraz kısa boylu, saçları biraz böyle sarıya kumrala kaçan bir hanımefendimiz de görünüyor. Biraz kısa saçlı olabilir. Çok uzun bir saç görmedim burada. Hafif böyle orta yaşlarda bir hanımefendi veya beyefendi de görünüyor diyebilirim.
Şunu da söylemek istiyorum. Sizi bir yol ayrımı bekliyor. Bakın TikTok videolarını çekerken de söyledim bunu. Sizi bir yol ayrımı bekliyor. Bu yol ayrımında aslında karar vereceksiniz. Ne yapman gerektiğine bir karar vereceksin artık. Ne yapman gerekiyorsa onu yapman gerekecek ve hani bu kararı sen vereceksin. Burada belirleyici etkenin sen olacağını görüyorum. Bu da aslında şunu da söyleyebilirim. Bu kişi senin omuzlarına bayağı sorumluluk yüklemiş yani. Resmen boğazından sıkmış senin, böyle bırakmıyor. Hani boğazından tutmuş bırakmıyor. Hani ne sen o varken gidebiliyorsun ne o yokken rahat edebiliyorsun. Sen hiçbir şekilde rahat ulaşamamışsın. Bu kişi senin enerjini yiyip bitirmiş bak. Gerçekten enerjini sömürmüş, bitirmiş yani. Hani böyle bir şey yok ya. Hani gerçekten senin aslında o kadar güzel hayallerin vesaire varmış ki ama artık yeter ki affetsin, yeter ki aslında burada o haksız bu arada, sen haklı tarafsın ama yeter ki hani yanında olayım, yeter ki beni bırakmasın diye her şeyine evet demişsin. Her şeyine tamam eyvallah demişsin bak. Burada aslında hatalı o ama seni öyle bir manipüle etmiş, öyle bir manipüle etmiş ki sen burada artık ne diyorsa tamam gel, yeter ki gel, her şeyine evet diyeceğim diyorsun ya. Hani böyle bir haldesin diyebiliriz. Arkadaşlar biraz kısa tutalım bu videoyu. Nedenlerini açıkladım. Yarınki videoda görüşmek üzere. Sizi videosuz bırakmak istemedim. Yorumlarda buluşalım. Düşünceleriniz nedir? Kahve falına devam edelim mi? Ne dersiniz? Onu da söyleyin. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bu arada hepinizi çok seviyorum. Kanalla alakalı farklı fikirlerim de var. Onu da söylemek isterim. İstediğiniz fal bakımlarından varsa onu da çekebiliriz. Mum falı düşünüyorum. Bir de videoyu izleyip böyle etkileşim bırakanlara ilişki şifalandırma tarzında bir şey de yapmayı düşünüyorum. Katılır mısınız böyle bir şey olsa, nasıl düşünürsünüz onu da söyleyin. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.